D vitamini deyip geçmemek lazım. Korona salgınında önemi bir kere daha çıktı ortaya. Sık sık nezle ve grip oluyor bu insanlar. Diş bozukluklarına çok sık rastlıyoruz. Sırt ve boyunda kas ağrılarına çok sık rastlıyoruz. D vitamini eksikliği çok sık rastlıyoruz gençlerde ki İstanbul'da benim de mezun olduğum okulun, üniversitenin yaptığı bir çalışmada mesela kış aylarında kadınlarda, kızlarımızda yüzde doksanın üzerinde D vitamini eksikliğine rastlıyoruz biz. D vitamini deyip geçmemek lazım. Bu korona salgınında önemi bir kere daha çıktı ortaya. Yani sade kemiklerimizi kuvvetlendiren bir hormon değil veya vitamin değil. Aynı zamanda bağışıklık sistemimizi, beynimizin bir takım yerlerine etki ederek düşünce yapımızı, her şeyimizi etkileyen bir madde ve bunun eksikliğine de çok sık rastlıyoruz dediğim gibi. En başta ne görülüyor? Sık sık nezle ve grip oluyor bu insanlar D vitamini eksik olduğu zaman. Aşırı üşüme, çabuk yorulma, bunlara rastlıyoruz. Sırt ve boyunda daha yaygın olmak üzere kas ağrılarına çok sık rastlıyoruz bu insanlarda. Sabahları kalkıyorum, özellikle ensemde aşırı terleme var, başımda aşırı terleme var diyen insanlarda bu D vitamini eksikliği de çok sık görülüyor. Diş bozukluklarına çok sık rastlıyoruz. Bu zaten ilkokul bilgisi. Yani D vitamini eksik olduğunda kemik ve kas sisteminde bozukluklar olduğu için dişte de kendini gösteriyor bunlar. Yani diş çürükleri çok olan insanlarda buna da dikkat etmek lazım. Dışkılamada düzensizlik görülmesi de D vitamini eksikliğinde çok sık rastlanılan bir bulgu.